Bu uşaptiler o zamanki insanlar için bir nevi küçük cenaze figürleri ve hizmetkarlar gibiydi, öyle değil mi?
Ölüler için hizmetçi. Onlara hizmet etmek için her güne bir tane konmuş ve gözetmenleri de var.
Evet.
Ama şuradaki yazıtlara bak. Lambayı tutabilir misin bana?
Tamam.
Tamam. Burada yatan adamın adı Meri Amun. Bu adam aslında Tanrı Tod'un şarkıcısıymış.
Muhteşem. Şuna bakın.
Şuna baksana.
Aman tanrım, mezara yerleştirilen bu heykelciklerin öbür dünyaya göç edip dirildikleri zaman onları orada bekleyeceğine mi inanıyorlarmış yani?
Evet, öyle. Öbür dünyada sorulacak sorulara bunlar cevap veriyor. Sütun tarzı bu uşapti, tipik bir 26.
Doğru.
hanedanlık ürünü.
Bununla gömülürsem öbür tarafta beni bekleyen birileri mi olacak yani?
Ne zaman gömüleceğinden haberim olursa söz veriyorum.
Bunlardan mezarıma konmasını istiyorum.
Mezarına bunlardan birkaç tane koydurmak için elimden geleni yapacağım.
Evet. Evet, bir sürü koydur.